Sevgili öğrenciler, önümüzdeki günler sizler için çok önemli. Yakında hayatınızda bir dönüm noktası olacak mesleğinize karar vereceksiniz. Seveceğiniz ve aynı zamanda aranılan bir mesleğiniz olmasını istemez misiniz? Sağlık, yeni alanlarla dünyada hızla gelişen önemli bir sektördür. Buna bağlı olarak tüm dünyanın ve ülkemizin çok sayıda sağlık profesyonellerine ihtiyacı vardır. İzmir Tınaztepe Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde sağlık alanında çeşitli bölümlerde dört yıllık lisans eğitimi verilmektedir. Kendinize en yakın hissettiğiniz bu bölümlerden birini mesleğiniz olarak seçebilirsiniz. Sevgili gençler, hangi mesleği seçerseniz seçiniz, aldığınız eğitimin kalitesi ve kazandığınız tecrübe oldukça önemlidir. Üniversite hastanelerimizin yüksek teknolojik donanımı ve uzman kadrosu ile eğitiminizin ilk yıllarından itibaren yürüttüğümüz klinik uygulamalar, pratik kazanımlarınızı artırarak mesleki başarınızın yolunu açmaktadır. Tecrübeli ve işini seven akademik kadromuz her zaman yanınızda olacak, sizlerle yakından ilgilenecek, eğitiminizin kalitesine büyük katkılar sağlayacaktır. Tam donanımlı, etik değerlere bağlı, araştırmacı ve girişimci sağlık personelleri ve sağlık yöneticilerini yetiştirmeye amaçladığımız fakültemize sizleri bekliyoruz. Geleceğinize yön vermek üzere emek verdiğiniz üniversite hazırlık sürecinde başarılar dileriz.